Tabii ki biz bunu doğru bulmuyoruz. Müslüman bir erkeğin Müslüman olmayan bir bayanla evlenmesini çok doğru bulmuyoruz.
Evet.
Ama bu haram mıdır? Eğer kadın ehli kitap ise, burayı kaçırmamak lazım. Ehli kitap, yani Hristiyan ise, Yahudi ise, kadın beyanında diyorsa ki ben Hristiyan veya Yahudiyim diyorsa, efendim bu kadınla evlenmek caizdir. Ama dediğimiz gibi neslin sıhhat açısından veya aile içi iletişim açısından, doğan çocukların yetişmesi açısından Hristiyan kalmaya devam eden veya Yahudi olmaya kalmaya devam eden bir bayanla evliliği çok tavsiye etmiyoruz.
Evet.